Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Azerbaycan'ın Şuşa şehrinde düzenlenen Türk Devletleri Teşkilatı Devlet Başkanları Gayri Resmi Zirvesi'ne katılımı Avrupa Birliği'nde rahatsızlığa neden oldu. Yayımlanan bildiride Macaristan Başbakanı Orban'ın Türk Devletleri Teşkilatı Zirvesi'ne katılımının Avrupa Birliği Konseyi'nin talimatları çerçevesinde yapılmadığının altı çizilerek Avrupa Birliği'nin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Türk Devletleri Teşkilatı'nda gözlemci statüsü verilerek meşru kılınma çabalarını reddettiğini ifade edildi. Avrupa Birliği Dış İlişkiler ve Güvenlik Politikası Yüksek Temsilcisi Josep Borrell, Birliğin dönem başkanlığını Macaristan'ın Başbakanı Viktor Orban'ın Türk Devletleri Teşkilatı Devlet Başkanları gayri resmi zirvesinde katılımına ilişkin olarak Orban'ın bu zirveye birliği temsilen değil, Macaristan ve Türk Devletleri Teşkilatı ikili ilişkileri çerçevesinde katıldığını belirtti. Yüksek Temsilci Borrell, X hesabından yaptığı paylaşımda Orban'ın Türk Devletleri Teşkilatı Devlet Başkanları gayri resmi zirvesine Avrupa Birliği talimatları ile katılmadığını belirterek Avrupa Birliği Dış İlişkiler Servisi'nin ziyarete ilişkin yayınladığı bildiriye yer verdi. Buna göre bildiride otuz bir Aralık iki bin yirmi dört tarihine kadar Macaristan'ın Avrupa Birliği dönem başkanlığı görevini yürütecek olmasının hükümet ve devlet başkanları düzeyinde Avrupa Birliği Konsey Başkanı'nın sorumluluğunda olan birliğin dış temsilini zorunlu kılmadığını belirtti. Bu bağlamda Macaristan Başbakanı Orban'ın Türk Devletleri Teşkilatı Zirvesi'ne katılımının Avrupa Birliği Konseyi talimatları çerçevesinde yapılmadığının altı çizilen bildiride Avrupa Birliği'nin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Türk Devletleri Teşkilatı'nda gözlemci statüsü verilerek meşru kılınma çabalarını reddettiği vurgulandı. Bildiride Avrupa Birliği'nin yalnızca Güney Kıbrıs Rum yönetimini tanıdığı hatırlatıldı.